Merhabalar, Meltem Doğan, bilgisayar mühendisiyim. R S K Veri Güvenliği ve Danışmanlık Hizmetlerinde bilgi güvenliği danışmanı pozisyonunda yer almaktayım. Sizlere bilgi güvenliği ve siber güvenlik arasındaki farklardan bahsedeceğim. Bu iki kavram, bilgi güvenliği ve siber güvenlik, güvenlik terminolojisinde eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. İkisi de günümüzde çok yakından ilişkilidir. Bilgi güvenliği genellikle bilgilerin erişebilirliğini, gizliliğini, bütünlüğünü sağlamak için bilgi ve bilgi sistemlerinin yetkisiz erişim, kullanım, değiştirme, bozulma, ifşa veya imhasından korunmasıdır. Analog veya dijital bilgilerin korunmasını amaçlayan geniş bir alandır. Gerçek veya tüzel kişilerin verilerini korumaya odaklıdır. Siber güvenlik daha geniş ve daha soyut alanları kapsamaktadır. Sistemleri, ağları veya programları dijital saldırılardan koruma pratiğidir. Bu saldırılar genellikle hassas bilgilere erişmeye, bunları değiştirmeye veya yok etmeye yöneliktir. Siber güvenlik yalnızca e, dijital verileri korumaya amaçlarken bilgi güvenliği tüm verileri korumaya amaçlamaktadır. Siber güvenlik, bilgi güvenliğinin alt kümesidir diyebiliriz. Konu hakkında detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.